Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah canlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Şöyle çok güzel bir açık su yeşili mi derler. Öyle bir yeşilim var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir renk. İpi de güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz canlar. Modelimi de ben şöyle şu kadar lastiğini ördüm canlar. Daha anlatması kolay olsun diye. Yani çabuk olsun diye. Çünkü fazla uzun sürmesini istemiyorum. O yüzden lastiği ördüm. Modelimizi birlikte döşüyoruz. Modelden de birkaç sıra ördüm. Evet canlar. Şimdi başlıyoruz. Modelimiz lastiğin üstüne farz edin düşüyoruz. Evet, şöyle bir tane aldım. Bir ters ördüm. Burada arttırmıştım. Onu eksilttim ve arttırdım. 1 2 3 3 tane ters ördüm. 2 tane düzü şöyle eksilttim. Şurada arttırdım. 1 2 3 3 tane ters ördüm. 2 tane düzü eksilttim. Bir tane arttırdım. 1 2 3 2 tane düz eksilttim. Telefonum atıyor. O yüzden ikide bir de düzeltmem gerekiyor canlar. Eksilttim, arttırdım. 1 2 3 3 tane ters ördüm. 2 düzü bakın şöyle eksilttim. Bir tane arttırdım yanına. 1 2 3 ters ördüm. İkisini eksilttim. Arttırdım. 1 2 3 ters ördüm.
Düzü eksilttim. Arttırdım. 3 tane ters ördüm. Eksilttim. Arttırdım. Bakın şöyle. 1 2 3. Telefonum yerinden fırladığı için ikide bir de düzeltmem gerekiyor canlar. Bakın şöyle tersi. Şimdi tersten nasıl öreceğiz? 3 tane düz. Önde 3 tane ters olduğu için burada 3 tane düz. 3. Burada 2 tane bakın ters. 2 tane ters. 1 2 3 düz. 1 2 ters. 1 2 düz. 3 düz pardon. Şöyle 1 2 ters. 3 tane düz. Bakın arka kısımda böyle canlar. 3 düz. 1 2 ters. 1 2 3. 1 2 ters. 1 2 3. Evet arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret. 1 2 3 düz. 1 2 ters.
Evet arkadaşlar, bakın modelim böyle devam ediyor. Tek taraflı bir model. Şimdi düz tarafını, yani ön tarafını iki ters ördük. Şimdi 1 2 düz, 1 2 3 ters, 1 2 2 düz, 1 2. Bakın şöyle. 1 2 3 1 2 düz. Evet canlar. Gördüğünüz gibi düz ördüm. 2 tane. Ters ördüm. 3 tane. Bakın şöyle. Bakın canlar, böyle ilerliyoruz. Yine arkadan 3 ters örüyoruz. 2 yok 3 düz örüyoruz. 2 ters örüyoruz canlar. Çok kolay bir model, çabuk ilerleyen bir model. Yani ipi de beğendim. Model de çok güzel. Her şeye uygun yani arkadaşlar. Yelek, suveter, çocuk yeleği, yani bebekler için olur.
Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlere de anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir canlar. Size bir faydam olduysa benim için ne mutlu. Evet arkadaşlar, benim modelim bitti. Çıkarttım modeli. Şimdi sizlere anlatacağım. Tersi böyle arkadaşlar modelimin. Harika bir model oldu canlar. Şöyle çevireyim. Bakar mısınız şu güzelliği arkadaşlar? Harika bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni modeller, örnekler görmek istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Kanalımda kalın. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğeniler, yorumlar çok önemli bizler için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.